Ne oluyor?
Şey, ne bileyim paranoyak oldum ya. Biri bizi takip ediyor sanıyorum. Abi bir de böyle zemini yumuşak bir yer bulmamız lazım. Yoksa yani toprağa kazarken çok vakit kaybedebiliriz.
Yapma.
Abi çok stres yaptım ben ya. Bir de içime kurt düştü. Cesetten kurtulduktan sonra mekanı iyice bir temizleriz değil mi? Dur açma. Ya. Ha. Ha şey Arda arıyormuş. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Abi stresimizi azalt.
Arkada ceset var. İnsanın biraz saygısı olur ölüye. Kasap havası çalsaydım bari.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Babacığım, uyudun mu? Bu gece dolunay var. Senin aldığın teleskopla bakıyorum. Görsen o kadar güzel ki. Yeni eve taşındığımızda her gece bakalım seninle gökyüzüne. Bir daha hiç ayrılmayalım. Tamam mı?
Polis.
Ne?
Ee, bize gelmiyordur belki ya.
Ne yapacağım?
Sen şey yapsana. Sağa çek. Onlar geçip gidecek belli ki.
Oğlum gitmeyeyim mi böyle?
Allah bize geliyor. Ee, şey yapma, sen panik yapma. Normal sür. Ben konuşurum onlarla yani çevirirlerse. Bak yanaşsa o muhtemelen yol isteyecek.
Ayvayı yedik.
Geçecek bizi. Ee, tamam sen yavaşla sağa çek.
Oğlum yavaşlarsam şüphelenmesin şimdi.
Şurada.
Yavaşladı, o da yavaşladı. Ben yavaşlayınca o da yavaşladı.
Tamam o geçecek.
Geçmiyor oğlum.
Yol istiyor. Biraz yanaş. Yol ver onlar geçer. Ee, tamam sağa çek sen yine.
Oğlum ne diyor bu? Sağa çek diyor. Sağa çek diyor.
Tamam sağa çek bir şey.
Ne yapayım, çekeyim mi?
Ben konuşacağım. Tamam.
Ha, kaçalım mı?
Ben onların dilinden anlarım. Tamam. Ben konuşayım.
Ben anlarım onların dilinden.
Ben konuşmuyorum, sen konuşuyorsun.
Ben de ben de halledeceğim ben.
Tamam. Bana bak, bagajı açarlarsa. Bagaja bakarlarsa ne yapacağız?
Kısmet.
He? Geldi. Geldi oğlum.
Durmaya niyetiniz yok beyler.
<laughs> Benim yüzümden aslında. Abim duralım dedi. Ben siz sollayacaksınız sandım. Yanaş dedim biraz, onlar geçer. Tamamen benim kabahatim memur bey.
Sağ stop lambanız yanmıyor.
Yanıyordu o ya.
Allah Allah. Yanıyordu. Sabah yanıyordu mem.
Yanmıyor abicim.
Ha. Onu hallederiz. Benim sanayide bir usta var, hemen halleder onu.
Kimlikleri hazırlayalım. Alkol yok değil mi?
Yok tövbe tövbe.
Yok tövbe, biz hiçbir zaman alkol almadık. Zaten her gün de camideyiz abimle.
Arkaya bakıyor.
Kazma kürek var arka koltukta.
Evet var.
Neden var?
Zeytin dikeceğiz.
İstanbul'da mı?
Abim benim e, yeni emekli oldu. Memur emeklisi. Bütün ikramiyeyi de toprağa yatırdı. Artık üç yüz metrekareye ne kadar sığarsa.
<laughs> Kim bilir.
Fidanlar nerede?
Onlar sabah gelecek. Biz çapa işlerine şimdiden başlayalım dedik.
Kontağı kapat. İkiniz de aşağı iniyorsunuz.
Bir, bir sıkıntı yok o.
Yok sıkıntı, yine inanma.
Ee, çok da inandırıcıydı aslında.
Yarın tatil ama biraz daha video izlesem olmaz mı?
Hmm, olmaz. Erken yatan hızlı büyür. Tamam mı bal yanak? Oh.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, bir daha yatacağız kalkacağız ve evimizdeyiz. En fazla üç güne evimizdeyiz. Tamam mı Allah? Annemle babamın arasında uyumayı diliyorum. Amin.
Tamam hadi artık duanı da ettin. Doğru yatağa hadi. Naz kızım ne yapıyorsun kaç saattir içeride?
Hamam böcekleriyle sohbet ediyoruz anne. Vallahi mevzu derim, bölme bizi şu an.
Ya sabır Allah'ım hadi yat artık yat hadi. Geç oldu. Sabah kalkamıyorsun sonra.
Tamam mı? Bitti mi?
Bekle.
Ha, benim telefon bu.
Bagajdan çalıyor. Kontrol ettin mi bagajı?
Spor çantamdaydı, o içindeydi.
Açalım bagajı. Hadi.
Gerek var mı?
Gerek yok aslında.
Bilme, bilemedim ki. Açalım mı?
Allah Allah. Sen de mi sattın beni Mesto ya?
Adem hocam.
E, efendim?
Merkez Bankası matbaasında.
Evet.
Polis Fatih, kurum koruma memuru binada.
Fatih. Aa, şeyden, Balmumcu Müze'den.
Yok, yok yok.
Evet.
Ankara Merkez Matbaasında.
Ankara, Ankara canım, Beşevler değil mi?
Beş evler.
Evet.
Siz emekli oldunuz mu ya?
Allah'ım.
Adem hocam gravür sanatçısıdır. Hani bu paraların üzerinde resimler var ya. İşte Atatürk'tü, Yunus Emre'ydi. Bunları yapan kişi. Ama çok değerli bir insandır.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi Allah inşallah sizlere de hayırlı emeklilikler nasip eder kazasız belasız ileride.
Amin amin inşallah. Ee, biz sizi daha fazla yolunuzdan etmeyelim. Ya kusura bakmayın biraz geç tanıdım.
Ya olur mu Fatih? Ne demek? Estağfurullah, hiç önemli değil.
Hayırlı yolculuklar buyurun.
Ee, çok sağ ol. Biz de sizi böyle akşam akşam şey yaptık. Stop lambasıydı, ıvırdı zıvırdı.
Ha, yalnız stop lambasını yaptırın. Cezası var biliyorsunuz.
Ya <laughs> frene basmayız olur biter.
Tamam ben de o ben.
<laughs>
Hadi çocuklar iyi yolculuklar. Hadi arkadaşlar.
<laughs> İyi nöbetler olsun size. Ay be havalara bak ya.
Fatih kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi yolculuklar size de.
Bak bak bak. Bak bak. Senin ben mevcudiyetine kurban olurum. <laughs>
Ne geziyor oğlum? Çocuğun telefonu bagajda ne geziyor?
Telefonla beraber gömeriz diye düşündüm ama işte kapatmayı unutmuşum. Çaldı.
Gevezeliğin yüzünden yakalanıyorduk polise neredeyse.
E sen o stop lambasını tamir ettirmemişsin. O yüzden durdurulduk. O da senin suçun.